Tektv T'den herkese selamlar. Ben Osman Hulusi Evrensel. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sokağa çıkacağız ve halkımıza bir soru soracağız. Sorumuz şu: telefonunuzun bataryasından memnun musunuz ve e, şarjınız ne kadar gidiyor? Daha sonra ise elimdeki telefondan bahsedip onların bataryalarını biraz şarj edeceğim. İyi seyirler. Telefonunuzun bataryasından memnun musunuz?
Evet, memnunum.
Ortalama olarak ne kadar gidiyor?
Ee, sekiz dokuz saat gidiyor. Sağlıklı bir şekilde on saat on bir saati buluyor yani.
Güzelmiş. Telefonunuzun markasını ne öğrenebilir miyim?
Zenfone iki.
Ha, ne güzel. Bu da bir bu da Asus'un bir telefonu.
Asus Zenfone.
Ee, size telefondan biraz bahsedeyim. Asus daha bunu piyasaya sürmedi. Test amaçlı bize geldi. Ee, zenfone Max ve içinde beş bin miliamperlik bir bataryası var. Bu batarya sayesinde iki gün zorlarsanız üç gün boyunca kullanabiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde. Ee, isterseniz telefonunuzu şarj edelim.
Süpermiş. Tabii.
Şöyle yardımcı olursanız. Sıkı tutun siz telefonu. Ha, girmiyor.
Bir dakika.
<laughs> Siz takın isterseniz.
Tamam tamam, bu tekrar aynı şekilde.
Telefonun şarj olup olmadığını bana teyit eder misiniz?
Şarj alıyor şu anda yüzde yetmiş birden yükseliyor.
Zam- zaman içinde artacaktır.
Artıyor, evet.
Ee, ben röportajı yaklaşık olarak bir saattir yapıyorum ve e, her herkes yaklaşık olarak iki üç dakika boyunca şarj ediyorum ve şarjı hala yüzde yüz. Ve sabah saat kaçta çektim biliyor musunuz? Sabah saat onda telefonu şarjdan aldım.
Hı hı.
Şu hala yüzde yüz. Saat iki.
yüzde yüz. E zaten üç bin amperlik bir pili var benimkinde. üç bin üç bin beş yüz olacak yanlış hatırlamıyorsam.
üç bin miliamper.
Neredeyse iki katı. Ee, neredeyse iki katı.
Evet.
Bu on bir on on bir saat gittiğine göre bunun da gayet zaten iki gün üç gün gitmesi gayet normal.
Kes- kesinlikle. Telefonunuzun bataryasından memnun musunuz?
Değilim.
Orta- ortalama olarak ne kadar gidiyor?
İşte on on bir saat falan
Anladım. Yani günü zor görüyorsunuz anladığım kadarıyla. Elimdeki telefondan bahsetmek istiyorum. Asus'un daha piyasaya sürmediği bir ürün ve yeni çıkacak. beş bin miliamperlik bir bataryası var. İçindeki batarya sayesinde iki gün, hatta zorladığı takdirde üç gün boyunca kullanabiliyorsunuz. Dilerseniz sizin telefonunuzu biraz şarj edelim. Yardımcı olursanız. Şarj oluyor mu? Teyit eder misiniz?
oluyor.
Çok teşekkür ederim. Telefonunuzun bataryasından memnun musunuz?
Hayır değilim.
Ortalama olarak ne kadar gidiyor?
Beş altı saat falan.
Peki elimdeki telefondan bahsetmek istiyorum sana. Asus'un yeni üretimini gerçekleştirdiği, daha piyasada olmayan bir ürün ve içinde beş bin miliamperlik bir bataryası var ve bu batarya sayesinde iki gün, hatta bazen üç gün boyunca şarjı gidebiliyor. Ee, dilersen telefonunu biraz şarj edelim.
Tamam.
Şarj olup olmadığını bana teyit eder misin?
Oluyor.
Çok teşekkür ederim. Telefonunuzun bataryasından memnun musunuz?
Hayır.
Hangi marka kullanıyorsunuz?
Samsung.
Ee, peki ne kadar gidiyor?
Bir gün zor gidiyor.
Tamam, elimdeki telefondan bahsedeceğim. Asus'un daha piyasaya sürmediği yeni bir ürünü ve beş bin miliamperlik bir bataryası var.
Evet.
Bu batarya sayesinde iki gün, hatta üç gün boyunca telefonunuzu kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Ee, dilerseniz telefonunuzu şarj edelim. Uygun mudur sizin için?
Uygundur.
Tamam. Buyurun takın.
Telefonunuz şarj oluyor mu, teyit eder misiniz?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Telefonunuzun bataryasından memnun musunuz?
Maalesef değilim.
Ne kadar gidiyor ortalama olarak?
altı yedi saat anca.
Peki e, elimdeki telefondan biraz bahsetmek istiyorum. Asus'un yeni telefonu ve içinde beş bin miliamperlik bir bataryası var. Bu batarya sayesinde iki gün hatta üç gün boyunca telefonu kullanabiliyorsunuz. Yani oldukça iyi bir değer. Dilerseniz telefonunuzu şarj edelim. Uygun mudur? Şöyle kısa kabloyu vereyim. Şarj olup olmadığını teyit eder misiniz?
Evet, şu an ediyor. Şu an ediyor.
Kameraya da gösterelim isterseniz. Buyurun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Kolay gelsin.
İyi günler. Eyvallah. Telefonunuzun bataryasından memnun musunuz?
Hayır, hiç memnun değilim.
Ne kadar gidiyor ortalama olarak?
beş saat falan.
Ee, elimdeki telefondan biraz bahsetmek istiyorum. Asus'un yeni üretmiş olduğu bir telefonu ve beş bin miliamperlik bir bataryası var. Bu da yaklaşık olarak iki hatta üç gün boyunca telefonunuzu kullanabiliyorsunuz.
Oo, çok güzelmiş.
İsterseniz telefonunuzu şimdi şarj edelim.
Evet, deneyelim.
Tamam. Ee, yardımcı olursanız şurada galiba. Şarj olup olmadığını teyit eder misiniz?
Şarj oluyor.
Çok teşekkür ederim. Sağ Röportajı siz de gördünüz arkadaşlar ve halkımızın ortak sorunu e, telefonların bataryalarından hiç memnun değiller. E, genel kitle altı yedi saat boyunca gittiği söylüyor. E, kimisi gün sonunu zar zor gördüğünü, kimisi rahatlıkla gördüğünü söylüyor. İki, iki gün boyunca çok rahat bir şekilde kullanıyorum diyeni ben gerçekten görmedim. E, elimdeki telefondan da bahsettim onlara. Size de ayrıntılı bir şekilde bahsetmek istiyorum. Elimde Asus'un zenfone Max telefonu var. beş bin miliamperlik bir bataryası var. E, inceleme videosu gelecek veya bu videoyu inceleme videosundan sonra da koyabilirim. E, sadece, sadece bataryasından bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, yoğun kullanımda ben iki gün boyunca kullandım ve üçüncü güne birazcık şarjım çıktı. Normal kullanım yaptığımda arkadaşlar üç günü çok rahat bir şekilde götürdü. Akşam e, yüzde on şarjım falan kalmıştı. Akşam dediğimde gece saatleri, gece geç saatlerde. Ee, şöyle bir değer de size söyleyeyim. otuz dakika boyunca Asphalt sekiz oynadım. Performans modunda ve e, full parlaklıktaydı yanlış hatırlamıyorsam. Otomatikte de olabilir. E, otuz dakikada yüzde beş yüzde altı şarjı gitti. kırk dakikalık bir dizi izlediğimde ise gene full parlaklıktaydı ve performans modundaydı. E, onda ise yüzde on şarjı gitti. Yani oldukça e, iyi bir değer alıyor arkadaşlar. Sadece beş bin miliamperden dolayı bu kadar uzun süre gitmiyor. İçindeki işlemci de düşük olduğu için ve iki gigabayt RAM olduğu için bunların da e, şarjı az yemesinden dolayı arkadaşlar uzun bir kullanımı var. E, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, İnternet sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Ben Osman Hulusi Evrensel. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.